Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Kocaeli Kartepe'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörlerinin en iyilerinden bir tanesine Atilla Makina Sanayi'nin konuğuyuz ve yanımızda da işletmemizin müdürü, makine mühendisi Sayın Bülent Bey bulunmakta. Merhabalar Bülent Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizlerdeyiz. Bülent Bey, değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Bülent Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde bulunmaktasınız efendim?
Ee, ismim Bülent Uğur. Ee, iki bin iki yılından itibaren bu sektörün içerisinde e, hizmet vermekteyim. iki bin dört yılı itibariyle de Atilla Makina bünyesinde e, bu sektörde çalışmaktayım ve hizmet vermekteyim.
Şimdi Bülent Bey, biraz da Atilla Makina'dan söz edelim isterseniz. Atilla Makina kaç yılında kuruldu ve verdiğiniz hizmetler nelerdir efendim?
Atilla Makina bin dokuz yüz yetmiş altı yılında e, kurularak e, faaliyete başlamıştır. E, Atilla Makina faaliyet alanları içerisinde endüstriyel, her türlü endüstriyel tesislerin kurulumu ve anahtar teslimi olarak çalışarak müşterilerimize teslimi konusunda faaliyet göstermektedir. Yurt içi ve yurt dışında.
Ee, Bülent Bey, Atilla Makina'nın kullanım alanı, yani çalıştığınız alanla ilgili sormak istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti sürdürürüz?
Atilla Makina Kocaeli bölgesinde e, yirmi bin metrekare kapalı alan, otuz altı bin metrekare e, alanda e, bu sektöre hizmet vermekteyiz.
Hizmet verir. otuz altı bin metrekarelik alanda çalışıyorsunuz ve bünyenizde çalışan, sizlerle birlikte çalışan toplam uzman sayısı, kadro sayısı kaç kişi?
E, Atilla Makina'nın e, bünye, bünyesinde çalışan toplam personel sayısı yurt içi ve yurt dışı projelerimiz dahil olmak üzere bin dört yüz kişidir şu anda. E, yalnız e, bu bin dört yüz kişi proje e, durumuna göre, proje ta-, taahhüt altındaki projelerin durumlarına göre artış ve azalış göstermektedir.
Zaman zaman arttırma şansımız da var.
Evet.
Efendim, genelde çalıştığımız müşteriler sizi nerelerden tercih eder? Genelde nerelerle çalışırsınız?
Biz genelde e, endüstriyel, biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi endüstriyel tesislerin kurulumu ve anahtar teslimi olarak çalıştırılarak müşteriye teslimi konusunda faaliyet göstermekteyiz. E, endüstriyel tesislerin bu kurulumu ve e, anahtar teslimi olarak teslimi konusunda bu zamana kadar müşterimizin bizi teslim, e, tercih etmesinin öncelikli nedenleri olaraktan gördüğümüz, e, müşterilerimize tam e, vermiş olduğumuz terminlerde tesislerini teslim etmemiz ve kaliteden ödün vermeyerek, e, en uygun ve en, e, ekonomik tesisleri, e, faaliyete alarak müşterimize tes-, teslim etmemizden dolayı müşterilerimiz bizi tercih etmektedir.
Tercih ederler.
Evet.
Türkiye ve zannediyorum Avrupa'nın da birçok yerinde bu çalışmaları devam ettiriyorsunuz.
Evet, sadece Avrupa değil, dünyanın değişik bölgelerinde de bu çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Efendim, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kocaeli Kartepe'den, Atilla Makina'dan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.
Türkiye sektörler arası turumuz son hızıyla devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.